Genel olarak kamuoyu araştırmalarının sonuçları birbirine yakın. Çok fazla bir farklılık yok. Onun için seçim her iki taraf için de bıçak sırtı, eşit oranda kazanma ve kaybetme şansları var diyebilirim. E, ama ben şuna üzülüyorum. E, seçim son haftalara, son günlere girdikçe e, maalesef seçim atmosferinde e, üslup daha çok ağırlaşıyor, daha çok kötüleşiyor. E, daha çok oyunlar işin içine giriyor. Sosyal medyadaki trollerin tutumu, e, olmamış şeyleri, yalanları, iftiraları filan sosyal medyada paylaşmak, birbirlerinin aleyhine çeşitli şeyler paylaşmak, e, elektronik ortamda olmayan şeyler üreterek birbirinin aleyhine kullanmak tarzındaki bazı duyumlar ise insanı hakikaten üzüyor. Bu tarz şeyler olmamalı. İnsanların iradesini algı operasyonlarıyla yanıltmak değil, insanların iradesinin objektif olarak tecelli etmesi ve sandığa gitmesi için bir seçim atmosferi olmalı. Bu seçim atmosferi ondan uzak maalesef. Özellikle iktidar milli, yerli, hamasi şeyleri daha çok kullanıyor Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı'nın dışındakiler dinsiz, diyanetsiz, bayraksız, terörist tarzında bir vasıflandırma var. Bu çok yanlış ve dini istismar etmek tarzında gerçekten çok ciddi ve yanlış beyanlar görüyoruz. Camilerde e, siyaset yapıldığını gördük. Cemaatlerin, olmaması gereken insanların, hatırı sayılır insanların aşırı bir şekilde politize olduklarını, destekledikleri tarafın lehine aşırı ve usulsüz beyanlarda konuştuklarını gördük. Abdurrahim Karslı ve Merkez Parti olarak biz hürriyetten yanayız. Diyorum ki hürriyete kim çok ehemmiyet veriyorsa o taraf kazansın. Belli bir gruba, belli bir kesime değil, çoğunluğa ait refahı kim gündeme getirmek istiyorsa o taraf kazansın diye bir duam var. Ve insanların da buna dikkat etmesini istiyorum. Yani algı operasyonlarına kapılıp da bir tarafa meyletmemeyi, hürriyetten taraf olanı, demokrasiden taraf olanı, refahtan taraf olanı, liyakatı öne çıkaranları insanların tercih etmelerini arzu ediyorum. Kim çok koşturursa, kim maksadını iyi anlatırsa, kim insanları ikna ederse o kazansın diyelim ve sonuçlara razı olalım.